Adana'da iki komşu arasında çıkan husumet sonucu 16 yaşındaki Kasım Kavran'ın öldürülmesiyle ilgili gözaltına alınan 9 şüpheli adliyeye sevk edildi. Şüpheliler ifadelerinde birbirlerini suçladı. Komşu olan Harman'la Kavran ailesinin kızları 15 gün önce belirlenemeyen bir nedenle kavga etti. Aile büyüklerinin de karışmasıyla büyüyen kavga çevredeki vatandaşlar tarafından yatıştırıldı. Kurban Bayramı'nın ikinci günü alkol alan 16 yaşındaki MH, arkadaşı Hasan Kımış'la birlikte Kavran ailesinin evinin önüne gelip küfretmeye başladı. Küfür ve hakaretler üzerine baba Ramazan Kavran'la çocukları dışarı çıkarak MH'yi tartaklamak istedi.
Neden cinayet işlediniz?
Pompalı tüfek ve tabancaların da kullanıldığı kavgada Kasım Kavran kim tarafından ateşlendiği belirlenemeyen tabancayla başından, Hidayet Tekin ise pompalı tüfekten çıkan saçmalarla kolundan yaralandı.
Sen de tabanca kullandın mı?
Allah.
Ne?
Yaralılar ambulanslarla TOKİ Numune Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Kasım Kavran doktorların müdahalesine rağmen kurtarılamadı. Kasım Kavran'ın ölümü üzerine çalışma başlatan Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı Cinayet Bürosu ekipleri 8 adrese eş zamanlı olarak operasyon düzenledi. Operasyonda 9 kişi gözaltına alındı. Ekipler olayda kullanıldığı belirlenen 2 tabancayla bir av tüfeği ele geçirdi. Silahlar balistik inceleme için Kriminal Polis Laboratuvarına gönderildi. Emniyet Müdürlüğü'ndeki sorgularında birbirlerini suçlayan biri çocuk 9 zanlı geniş güvenlik önlemleri altında adliyeye sevk edildi. Sağlık kontrolü için adli tıp birimine getirilen zanlılardan Selahattin Harman yüzünü gizlemeye çalışırken oğlu Muhammed Harman "Gidin şerefsizleri çekin, gidin uyuşturucu satıcılarını çekin" diye bağırdı.
Olayın sebebi neydi? Niçin öldürdün?
Ya oğlum bizi ne çekiyorsun? Gidin uyuşturucu satanları.
Abi
Uyuşturucu satanları çekin, uyuşturucu satan.
Uyuşturucu mu satıyorlar?
kavganın sebebi neydi?
Biz esnaf.
Cinayet neden işlendi?